Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşılaşıyoruz. Annemin hesabından ba- bağlandım. Ee, inşallah güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi oda, odama da bir şeyler ekledim. Böyle. Görüyorsunuz. İşte em, annem babam bir şey yapıyor. Ondan bugün em, odamı tanıtacağım. Şimdi başlayalım tanıtmaya odamı. İşte gördüğünüz gibi oyuncaklarımdan başlayalım. Nerflerimden başlayalım. İşte Nerf'ümden bu var böyle. Ondan sonra Nerf'ümden bu var. Gördüğünüz gibi en sevdiğim Nerf bu benim. Şimdi başka Nerf'lerimi de göstereyim. Bu var Nerf'üm olarak. Ondan sonra yani babam konuştu, özür dilerim. Neyse boşver onu. Yani şimdi bu var silah olarak Nerf. Ondan sonra hmm. Ha, arkadaşlar bir de laser gun'um var. İşte böyle. Ondan sonra böyle he, bu Nerf'üm de var. Böyle Nerf. Ondan sonra böyle değişik bir dürbünüm var. Buradan bakıyoruz. Ondan sonra ön taraftan öbürünü görüyoruz. Öyle değişik bir dürbün. Ondan sonra arkadaşlar e, satranç şeyi işte. Ondan sonra e, toplarım. Dur bir dakika. Bir tane top gösterirsem yeter. Bu da spor için. Um, işte kaykayım var. Böyle. Allah. Neyse onu sonra düzeltirim. İşte kitaplarım var şurada. Ondan sonra burada çizmek için şeyler var arkadaşlar. Cuphead oyununu biliyorsanız aşağıya yazın. Çünkü bayağı zor ve güzel. Ve Fall Guys yaptığımız gibi eğlence oyunu. Ama bayağı bir zor. Oynamasam da arkadaşım söyledi. Ondan sonra işte kostümüm. Belki bilmiyor olabilirsiniz ama La Casa de Papel kostümüm bu. Ondan sonra işte burada kutu oyunlarım var. Bir dakika.
Hmm, işte tombala var. Bir tane twister var işte. Böyle bir futbol oyunu var. Ahşap bloklarla bir şey var. Neyse onu görmeye, görme, göremediniz. İşte burada e, okul şeylerim var. Böyle. İşte ondan sonra burada benim giysilerim var. Öyle. İşte ondan sonra e, yatağım bu. Gördüğünüz gibi. Yatağım bu. Ondan sonra işte scooter'ım var. Bir dakika gösteriyorum. Böyle scooter. Ondan sonra işte başka ne var bakıyorum. He, Legolarım var da onlar şimdi kırıldı. Kırık olduğunu görebiliyorsunuzdur şuradan. Şimdi gördüğünüz herhalde. İşte ondan sonra başka bu kadar olacak arkadaşlar sanırım. Yani <laughs> bir de e, size acayip bir şey göstereceğim arkadaşlar. E, bu kocaman tenis topu. Futbol ve basketbol oynamak için. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve like atın lütfen. Görüşürüz.